Bilişsel çelişki hepimizin farkında olmadan yaşadığı ama genellikle adını bilmediğimiz psikolojik bir olaydır. Basitçe anlatmak gerekirse insanın inançları, düşünceleri veya davranışları birbiriyle çeliştiğinde ortaya çıkan içsel rahatsızlık hissidir. Yani bir şeyi savunuyoruz ama davranışlarımız tam tersi olunca içimizde bir huzursuzluk baş gösteriyor. Bu huzursuzluğu gidermek için de kendimize türlü bahaneler buluyoruz. Mesela bir insan sigaranın sağlığa zararlı olduğunu bilir ama sigara içmeye devam eder. İşte burada bilişsel çelişki devreye girer. Kişi bu çelişkiyi azaltmak için genellikle şu tür bahaneler üretir. Dedem de yıllarca içti, bir şey olmadı veya zaten çok stresliyim, bu beni rahatlatıyor. Yani gerçek değişmiyor ama biz kendi içsel çatışmamızı çözmek için gerçekliği çarpıtıyoruz. Bu durum yalnızca bağımlılar veya kötü alışkanlıklarla sınırlı değil. Diyelim ki bir ürün aldın ve aslında o kadar da iyi çıkmadı. Fakat o ürüne para verdiğin için kötü bir seçim yaptığını kabullenmek zor geliyor. Kendini rahatlatmak için aslında o kadar da kötü değil, en azından diğerlerinden daha ucuzdu diyerek kendini haklı çıkarmaya çalışıyorsun. İşte bu bilişsel çelişkinin en yaygın örneklerinden birisi. Bilişsel çelişki hayatımızın her alanında var. Özellikle sosyal medyada çok sık karşımıza çıkıyor. Bir insan belirli bir fikre inanıyorsa ve bunun tam tersini gösteren bir bilgiyle karşılaşırsa o bilgiyi doğrudan reddetme eğiliminde olur. Çünkü aksi halde kendi düşüncesini sorgulaması gerekir ve bu da psikolojik olarak rahatsız edici bir durumdur. Örneğin sevdiğin bir ünlünün aslında kötü bir davranış sergilediğini öğrendiğinde genellikle ilk tepkin bu haber yalan olmalı demek olur. Çünkü sevdiğin biri hakkında olumsuz bir şey kabul etmek onunla ilgili oluşturduğun algıya zarar veriyor. Politik görüşlerde de bilişsel çelişki çok güçlü bir şekilde kendini gösteriyor. İnsanlar bir partiye ya da bir lidere bağlı olduklarında o kişinin hatalarını görmek istemezler. Diyelim ki desteklediğin politikacı yanlış bir şey yaptı ama sen ona oy verdin. Bu noktada ya kendini kandırarak bunu herkes yapıyor, en azından o diğerlerinden iyi diyerek kendini rahatlatırsın ya da gerçeği kabul edip huzursuzluk hissedersin. Çoğu insan birinci yolu seçer. Çünkü bilişsel çelişki rahatsız edici bir histir ve onu gidermek için bahanelere sığınmak daha kolaydır. Bilişsel çelişkinin ilginç yanlarından biri de ne kadar büyük bir yatırım yaparsan o kadar çok bahane üretmen gerektiğidir. Örneğin çok pahalı bir kursa katıldın ama içeriği beklentilerini karşılamadı. O noktada bu kurs aslında çok faydalı, ben farkında olmadan birçok şey öğreniyorum diye düşünmeye başlarsın. Çünkü verdiğin parayı ve zamanı boş harcadığını düşünmek istemezsin. İşte tam da bu yüzden dolandırıcılar ya da sahte gurular büyük paralar talep eder. Ne kadar büyük bir yatırım yaparsan pişman olmamak için o kadar çok kendini ikna etmeye çalışırsın. Reklamcılar ve pazarlamacılar da bilişsel çelişkiyi çok iyi kullanır. Örneğin markalar genellikle ürünlerinin doğal, sağlıklı veya etik olduğuna dair iddialar ortaya atar. Eğer bir insan sağlıklı beslenmeye önem veriyorsa ama aslında o üründe pek de sağlıklı olmayan içerikler varsa çelişkiye düşer. Fakat çelişkiyi azaltmak için bu ürün diğerlerine göre yine de daha sağlıklı gibi bir düşünce geliştirir ve ürünü satın alır. Yani pazarlama stratejileri insanların kendi inançlarıyla çelişmeden alışveriş yapmalarını sağlamak üzerine kurulu olabilir. Bu psikolojik mekanizmanın farkında olmak çok önemli. Çünkü eğer bilişsel çelişkinin nasıl çalıştığını bilirsek kendi kararlarımızı ve düşüncelerimizi daha sağlıklı bir şekilde analiz edebiliriz. Öncelikle bir konuda kendimizi çok savunmacı hissediyorsak veya bir şeyi sürekli haklı çıkarmaya çalışıyorsak durup düşünmek iyi bir fikir olabilir.
Gerçekten mantıklı mı yoksa sadece içsel bir çelişkiyi azaltmaya mı çalışıyorum sorusunu sormak bizi daha bilinçli yapabilir. Ayrıca başkalarıyla tartışırken de bu kavramı akılda tutmak gerekiyor. İnsanlar genellikle hatalı olduklarını kabul etmek istemez. Çünkü bu onların kendilerine dair oluşturduğu kimliğe zarar verir. Eğer birine doğrudan yanlışsın dersen büyük ihtimalle savunmaya geçer ve çelişkiyi azaltmak için daha da sert tepki verir. Bu yüzden fikir alışverişinde bulunurken doğrudan çatışma yaratmadan insanların kendi düşüncelerini sorgulamalarına olanak tanıyacak şekilde konuşmak daha etkili olabilir. Bilişsel çelişki, beynimizin bizi koruma yollarından biri olsa da bazen gerçekleri görmemizi zorlaştırıyor. Hepimiz zaman zaman bu tuzağa düşüyoruz ve kendimizi kandırıyoruz. Ama bunu fark edebilmek ve bazen kendi düşüncelerimize meydan okumak gelişimimizin en önemli adımlarından birisi olabilir. Çünkü kendimize dürüst olmayı başardığımızda daha sağlıklı kararlar alabilir ve hayatımızı daha bilinçli bir şekilde şekillendirebiliriz.